Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere güzel bir matematik bulmacası sormak istiyorum. Hazır mısınız? Evet. Bulmacamız şu şekilde. Saatin yüzeyini iki tane düz çizgi kullanarak üç bölgeye ayıracaksınız ve ayırdığınız her bölgedeki sayıların toplamı birbirine eşit olacak. Yapabilir misiniz? Evet, videoyu burada durdurup bir deneyin bakalım. Evet, deneyenler için isterseniz şimdi çözüme geçelim. Öncelikli olarak arkadaşlar birden on ikiye kadar olan sayıların toplamı kaç, bunu bulalım. Yani birden on ikiye kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyoruz? on iki çarpı on üç bölü iki formülünden. Yani n çarpı n artı bir bölü iki. birden n'e kadar olan sayıların toplamı. Şimdi burada on ikiyi ikiye bölersem eğer altı, altı çarpı on üç yetmiş sekiz. Yani birden on ikiye kadar olan sayıların toplamı yetmiş sekiz. Ben bu toplam yetmiş sekizi üç eşit parçaya böleceğim. Yani yetmiş sekiz bölü üç her bir bölmedeki sayıların toplamını verir bize. yirmi altı. Bakın bu bize güzel bir fikir veriyor. Özellikle bu on bir on iki mesela yukarıdaki şöyle şuraya baktığımızda on bir on ikiyi aldığım zaman direkt zaten yirmi üç yapıyor. Bunun sol tarafına gidemem. Sağ tarafına doğru gideceğim. Yani biri ve ikiyi al-, alacağım. Bu durumda çözümümüz on bir on iki biri ikiyi aldım. yirmi altı yaptı. on dokuz daha on dokuz. dört üç daha yedi, on dokuz yedi daha yine yirmi altı. sekiz yedi daha on beş, beş daha yirmi, altı daha yirmi altı. Demek ki çizgilerimi bu şekilde çizmem gerekiyor. üç bölgeye ayırdım ve her bölge, bölmedeki sayıların toplamı da birbirine eşit. Evet, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.